Bu bilinen bir ameliyata ne kadar iyi girersen ameliyattan da iyi çıkıyor. Hani işler yolunda gidiyor deyip gelmemezlik etmeyecek.
Yani böbrek böyle kendini yenileyen bir organ değil. Hani bugün diyaliz oluyorsun, yarın öbür gün böbreğin çalışmaya
Benim ismim Profesör Doktor Ayhan Dinçkan, genel cerrahi uzmanıyım. Genellikle karaciğer, böbrek ve pankreas nakil cerrahisi yanında hepatobiliyer cerrahi dediğimiz cerrahinin bir alanında daha ön planda çalışıyorum diyebilirim. Şimdi anlatayım. Hastalarımız çok güzel bir çapraz böbrek nakli hikayesi. Bir kere hani böbrek nakli nedir? Böbrek nakli kronik böbrek hastalığı gelişmiş, yani diyaliz aşamasına gelmiş ya da diyalize giren hastalar için hem yaşam kalitesini hem de yaşam süresini uzatan en önemli tedavi şekli böbrek nakli. Dünyada 1954'ten beri yapılıyor. Tabii hastalar bunun farkında, nakilin ne kadar avantajlı olduğunu ve herkes nakil olmak istiyor. Nakil olmak gerektiğinde ise en büyük sorun böbrekler nereden bulunacak sorusu geliyor. Bunun için iki tane kaynağımız var. Birisi beyin ölümü gerçekleşmiş, kadavra dediğimiz sistemden organ bulmak ki ülkemiz şartlarında bunun artması için hep birlikte çalışıyoruz. Hem bağış oranlarının artması hem de beyin ölümü bildirim sayısının artması için çalışılıyor. Tabii bu sistemden böbrek bulunamayınca mecburen bütün dünyada olduğu gibi canlı vericili nakil sistemi dediğimiz kişilerin kendi akrabalarından, ki 4. dereceye kadar akrabalar kendi yakınlarına organ verebiliyorlar. Kendi yakınlarından organ alabiliyorlar. Ama burada en önemli engel kan grubunun uyması. Kendi canlı vericiniz var. Kan grubu uymadığı zaman da hem tıbbi olarak hem de etik olarak hem de kanuni olarak en uygun nakil yöntemi çapraz nakil yöntemi. Yani bu organ takas yöntemi dediğimiz bir yöntem. Burada iki tane ya da daha fazla çift var. Herkesin kendi vericisi var ama tıbbi olarak uygun değil. Vericiler takas edilerek nakil olmayacak hastalar kendi vericileri varken bir anda nakil olma şansını yakalıyorlar. Dolayısıyla çapraz nakil sistemi bu. Bütün dünyada canlı vericili nakilin en çok yapılan türü bu diyebiliriz. Hastalarımız özelinde zaten onlarla konuştuk. Mevlüt Bey'e eşi vericiydi. Tuğba Hanım'a da eşi vericiydi. Eşler birbirleriyle takas yapılarak her iki hastamızda yani erkekler kendi arasında, bayanlar da kendi arasında eşleşerek bir anda nakil oldular ve bir hastamız diyalize hiç girmeden, Bir hastamız da topu topu 6 ay diyalize girerek kronik böbrek hastalığından kurtuldular. Kendilerine uzun sağlıklı bir ömür diliyoruz.
Biz eşimin zaten evlenmeden önce ben hasta olduğunu biliyordum. Eski çocukluğundan gelen bir hastalığı. Biz çok uğraştık nakil olsun diye. Bizim Allah'a şükür bizim sürecimiz böyle çok şey geçmedi. Sancılı ağrılı geçmedi. Eşimin ağrıları oluyordu ama şey değildi böyle. Biz diyalize hiç başlamadık bu arada. Uğraştık. Birkaç hastane önerildi, gittik. Biz bir şekilde bu hastaneye geldik. Organ nakli koordinatörü var Ayşe Hanım. O bize sağ olsun yardımcı oldu ve Mevlüt amcayla Sevim ablaya da onlar Ayşe Hanım işte söylüyor. Diyor ki işte sizin uyuyor ama çapraz bir genç aile var. Kurtarmak isterseniz onların da hayatını kurtarabilirsiniz diyor ve onlar da kabul ediyorlar. Dolayısıyla biz de geldik. Bütün süreçler güzel geçti. Nakil olduk. Şu an Allah'a şükür herkes iyi. Güzel gidiyor. Ben aslında biraz daha şeyimdir, pozitif olduğum için hep böyle olacak, bu sefer oldu şeyiyle hep geldik. Yani daha önce geldik. Bu sefer de kesin olacak şeyiyle geldik. Geçen sefer tabii bir hayal kırıklığı oldu. Çünkü biz sonra İstanbul'da test verdik, olmadı. Sonra biz Bursa'da yaşıyordu aile. Bursa'ya gittik, test verdik, yine olmadı falan. Sonra işte buraya geldik. Yine hani ümitliydim ben. Allah şükür bu sefer oldu. Yani sevinçliydik. Yani sonuçta iki tarafında tamam, karşı taraf sağ olsun bizim çünkü biraz imkansız gibiydi nakil. Çünkü biz kimseden bulamadık. Ve bizim çapraz olmamız da çok zordu. Çünkü sıfır grubu her gruba verebildiği için benim eşim de sıfır, onun için biraz zordu çapraz. Yani burada karşı aileye daha çok aslında iş düşüyor. Biz onlara daha çok teşekkür ediyoruz. Çünkü onlar bizim hayatımızı kurtarmış oldu bir yerde. Çünkü A grubu neredeyse çok bulunan bir kan grubu ve böbreğe de çok rahat bulunabiliyor. Ama işte sıfır çok zor. Çünkü bizde organ bağışı neredeyse sıfır. Kadavradan çıkıyor. Biz zaten 6 yıldır belki daha fazla sıraya girdik. Gelmiyor. Çünkü zaten biz ilk sıraya girdiğimizde bize şey demişlerdi. Kadavradan boşuna beklemeyin. Hani buradan gelmez. Ondan sonra işte böyle olunca da güzel oldu açıkçası. Tabii ki çok teşekkür ederiz. Onlara minnettarız. O bizim Uşak'ta da kendileri Uşaklı. Orada da artık bir ailemiz oldu. Onların da burada bir ailesi oldu. Biz zaten görüşüyoruz da. Çok teşekkür ederiz.
Tuğba Yaşar ismim. 33 yaşındayım. 17 yaşındaydım galiba, tesadüfen öğrendim böbrek hastası olduğumu. Hastaneye gitmiştim. Test yapılmıştı, öyle öğrendim. Sonra işte iş başladı. Hastanelere gittim. Birkaç doktora göründüm, emin oldum hasta olduğumdan. 2017 yılında kadavra listesine yazıldım. Hala sıra bekliyordum. Pek de umudum yoktu aslında. Sonra bir şekilde yolumuz bu hastaneye düştü. Burada tekrardan tetkikler yapıldı, sıraya girdim.
Sonra bir telefon geldi bir gün. Size uygun bir donör var, gelir misiniz test yapalım diye. Bir iki gün sonra hastaneye yattık zaten. Ameliyata hazırlandık. Büyük bir heyecanla girdik. Eşim verici oldu, gönüllü oldu. Ailemden de bakıldı ama uygun değillerdi. Rahatsızlıklarından dolayı. Bu şekilde heyecanlı bir şekilde ameliyata girdim. Ameliyat süreci, ameliyattan sonra tabii ki çok sancılı geçti. Zordu. Bu şekilde.
Peki bu süreçlerden kısa kısa bahsettik. Eşinizin böbrek vermesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Vefalı bir eşe sahipsiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, yani insan eş seçerken çok iyi düşünmeli. Bilemezsiniz. Sonuçta eşiniz çok yakınız ama ömür boyu da aynı insanla kalmaya da bilirsiniz. Bunları bile bile bu yola çıktı.
Düşünelim.
Minnettarım ona.
Peki nasıl sorayım bu soruyu? Yani şimdi eşiniz de <laughs> böbreğini veriyor karşı tarafa ve hiç birbirinizi tanımıyorsunuz. Neler hissettiniz peki?
Evet, çok tuhaf bir duygu. Yani herkes de kolay kolay tabii kabul etmez bunu ama takıldım.
Düşünelim bu soruyu çünkü önemli bir soru. Yani şimdi ben hiç tanımadığım birine böbreğimi vereceğim eşim için.
Kendi sevdiği için.
Baştan alalım.
Tamam. Aslında burada herkes kendi sevdiği için hareket ediyor. Keşke bana verebilseydi, olsaydı ama maalesef uygun değildi. Karşı tarafa verdi. Karşı taraftan bir aslında tanımadığımız iki insanda da onların organları bizde, bizim organımız da onda karşılıklı bir şekilde.
Bu size ne hissettiriyor?
Yani başka birinin organıyla hayatı tekrardan tutunmaya çalışıyoruz. Tabii ki de çok teşekkür ederim. Onlar zaten vermek zorunda değildik. Eşi zaten Mevlüt amcaya verebiliyordu. Ama benim de hayatımı kurtarmak için yaptıkları için onlara da tabii ki ayrıca minnettarım. Ömür boyu da görüşmeyi düşünüyoruz zaten. Evet, bir aile olduk.
Tanıştınız, aile gibi.
İsmim Mevlüt Gezer. Uşaklıyım.
Kaç yaşındasınız?
Şu anda 60 yaşındayım. İşte bizim de yani şeyimiz 2012 yılında böbreklerimin az çalıştığını öğrendim. İzmir'de kontrol oluyordu. Bizim sürekli oradaydık. İşte bu pandeminin girmesiyle bizim iş biraz aksadı. Aksayınca biz de işte Mart ayından bu tarafa diyalizdeydik. Fakat biz Uşak'ta Bir dernek başkanı var. Tesadüf tanıştık onunla. Cumartesi gündü. İşte bu bir ayın öncesindeki bir hafta. Dedi ki böyle böyle organ nakli yaptıralım. Biz kimseye bir şey söylemedik ama hanıma söyledim. O da tamam vereyim dedi. O arkadaş da buradan randevu aldık, geldik. Tamam uyuyormuş bizim böbreklerimiz birbirimize. Fakat bu arada bu yönetici Ayşe Hanım işte koordinatör. Ben dedi size bir başka aile var. Onlarla tanıştırayım. Çapraz yapalım dedi. Hiç düşünmeden kabul ettik. Zaten bana verecek uyuyor. Karşı tarafında bu işi bayağı zamandır bekliyorlarmış. Onların işinde görmek hepimizden daha fazla bir şey geldi içimden yani. Duygusal bir şey bu yani anlatılmıyor hemen. Böylece onlarla da tanıştık. Süreç böyle işte geldik birbirimize.